İlk sorumuz, sizce insan doğası nasıldır?
İnsan doğuştan iyidir yaratılış gereği. Fakat yaşadığı çevre koşulları, yaşanmışlıkları bu iyiliği kötülüğe de yorabilir ya da yine aynı şekilde iyiliğe de yorabilir. Bu tamamen yaşanmışlıklarla ilgilidir.
İnsan doğasının iyi olduğu ancak çevresel faktörler ve yaşam deneyimlerinin bu durumu etkilediği veya şekillendirdiği düşüncesi en çok hümanistik yaklaşımla ilişkilendirilebilir. Hümanistik yaklaşıma göre insan doğuştan iyi ve gelişme potansiyeline sahiptir. Çevresel faktörler bu iyiliği sürdürme ve kaybetme sürecinde önemli rol oynamaktadır. Carl Rogers'a göre bireyin iyi olan doğasını koruyabilmesi için koşulsuz pozitif kabul kavramı önemli bir etkendir. Abraham Maslow'a göre insan temel ihtiyaçlarını karşılayıp güvenli bir çevrede yaşadığında kendini gerçekleştirme potansiyeline ulaşabilir. İkinci sorumuz, psikolojik olarak sağlıklı olan bir birey nasıl olmalıdır?
Psikolojik sağlık insanın sevdiklerinin yanında olması ve o sevdikleriyle mutlu olabileceği şeyleri yapmasıdır. Ayrıyeten olduğu yere ait hissetmesidir.
Psikolojik sağlamlığı kişinin sevdikleriyle sevdiği şeyleri yapması ve bulunduğu ortama ait hissetmesi olarak nitelendiren bir bireyin düşüncesi, hümanistik yaklaşımla ilişkilendirilebilir. Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramında sevgi ve aidiyet ihtiyacı bireyin temel psikolojik ihtiyaçları arasında yer alır. Kendini bir gruba ve bir ortama ait hissetmesi psikolojik denge ve sağlamlık için kritik öneme sahiptir. Hümanistik yaklaşıma göre bireyin sevdiği şeyleri yapması, öz saygısını, psikolojik iyi oluşunu destekler. Carl Rogers'a göre bireyin sevdiği ortamda anlamlı ilişkiler kurması bireyin duygusal iyiliğini arttırır. Üçüncü sorumuz, sizce insanı motive eden şey nedir?
Maddesel olarak beni motive eden şeyler arasında ilk olarak ekonomik güç diyebilirim, hani para olarak adlandırabilirim. Fakat sosyal açıdan bunu söyleyecek olursam yine aynı şekilde sevdiklerimin yanında olması ve onlarla birlikte güzel vakitler geçirmem beni motive eder.
Bireyi motive eden şeyin ekonomik güç ve sevdikleriyle zaman geçirmek olduğunu söyleyen birinin düşüncesi, ihtiyaçlar hiyerarşisi ile ilişkilendirilebilir. Ekonomik güç, bireyin temel ihtiyaçlarını ve özsaygısını, sevdikleriyle vakit geçirmek, sevgi ve aidiyet ihtiyacını karşılar.
Sizce insan doğası nasıldır?
Bu sorunun cevabı aslında biraz karışık. Ben insanın doğasında en azından ana rahminden dünyaya geldiği zaman da iyi ya da kötü kavramına sokulabilecek bir şekilde olduğuna inanmıyorum. Evet, içgüdüsel davranışlar ya da vicdan gibi unsurlar sonrasında insanın hayatında etkili olabiliyor. Ama bence bir bebek dünyaya geldiğinde iyilik veya kötülük kavramının çok farkında olmuyor. Biraz daha içgüdüsel, yaşam içgüdüleriyle ilerliyor. Atıyorum hayatta kalma, bir ebeveyne bağımlı olmak. İnsan yavrusu belki doğada ebeveynine en çok bağlı olan canlılardan biri. İyilik de kötülük de biraz öğrenilen, çevreye göre şekillenen, etik anlayışı biraz daha toplumsal, ailesel şeyler olduğu için iyiliğin, kötülüğün ben doğuştan geldiğine inanmıyorum.
İnsan doğası nasıldır sorusuna insan doğuştan iyi ya da kötü olmadığını, çevrenin onu şekillendirdiğini söyleyen bir kişi muhtemelen davranışçı bir yaklaşımı ya da John Locke'un tabula rasa'sını benimsiyordur. John Locke tabula rasa, Locke insan zihninin doğuştan boş bir levha olduğunu ve deneyimler yoluyla şekillendirdiğini ileri sürmüştür. Bu görüşe göre insanın iyi ya da kötü olması doğuştan gelmez, çevresel faktörler, öğrenmeler ve deneyimler insanın iyi veya kötü oluşunu değiştirmektedir. Bu görüş bireyin doğuştan tarafsız olduğunu öne sürmektedir. İnsanı neler motive eder?
Bir soru olmakla beraber aslında ben kendimden örnek verirsem ya da şöyle bir genelleme yapmak çok yanlış olmaz bence. İnsanı hayatının merkezinde arzuladığı şeyler motive eder genel anlamda. Bunu neye dahil etmek istersen kariyer olabilir, yuva sahibi olmak olabilir. Almak istediğim bir eşyayı almak bile, böyle bir hedef koymak bile bir motivasyon kaynağı olabilir. İnsanı içinde kendine koyduğu hedefler motive eder. Çalışmak, kariyer sahibi olmak, kendine ait olduğun bir şekilde içsel olarak ait olduğun noktada görmek insanı motive eder.
İnsanın motivasyon kaynağı nedir sorusuna hayatının merkezine aldığı arzular cevabını veren birisi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini ya da hedef yönelimi kuramı gibi motivasyon kaynaklarını belirlemiştir. Hedef yönelimi motivasyon kuramı Edwin A. Locke ve Gray Patten tarafından geliştirilmiş olup net, zorlayıcı ve anlamlı hedeflerin bireylerin motivasyonunu ve performansını artıracağını savunur. Başarı hedefin açıklığı, zorluğu, bağlılık ve düzeni, geri bildirimin desteklenmesine bağlıdır der.
Psikolojik açıdan sağlıklı bir insanın özelliği nelerdir?
İnsan dediğimiz varlığı doğadaki diğer varlıklardan, özellikle hayvanlardan ayıran temel şey aslında medeniyet. Çünkü bizim de hayvanlar gibi içgüdülerimiz, reflekslerimiz var. Ama insanı ayıran şey hem toplumsal yaşam güdüsü hem medeni olma olgusu. Aslında kutsal kitaplarda geçen çoğu şey de toplumsal kurallar normlarına göre belirleniyor ya. Bence insanı sağlıklı insan yapan şey toplumsal normlara olabildiğince uygun yaşaması, insanlara ya da çevresinde etkileşimde bulunduğu diğer canlılara zarar vermemesi, o toplumsal normların dışına bilerek isteyerek, yani tabii mesela atıyorum psikolojik sıkıntıları olabilir, şizofreni gibi, akıl noksanlığı gibi. Bunlar dışında bunlar olmadan kendini toplumsal hayata adapte etmesi diyebilirim.
İnsanın psikolojik sağlığını toplumsal normlara uygun yaşamak ve diğer canlılara zarar vermemek olduğunu açıklayan birisi Carl Rogers'ın insancıl yaklaşımını benimsemiştir diyebiliriz. Carl Rogers'ın insancıl yaklaşımına bakacak isek eğer şunları söyleyebiliriz. Diğer canlılara zarar vermemek Rogers'ın empati ve olumlu kabul prensibiyle örtüşmektedir. Toplumsal normlara uygun yaşamak ise bireyin çevresiyle uyumlu olmasını ve gerçek benliğini tehdit eden çatışmaların azalmasını sağlamaktadır.